Sabah olmuş, yine harika ve güzel bir gün. Bugün çok heyecanlıyım çünkü bugün dev doğa dostu robotum Hayrimatör'ü tamamlayacağım. Ama önce kalkıp bilgisayardan biraz Roblox oynayayım. Gerçekten Brookhaven oynarken çok eğleniyorum. Bir sürü pahalı arabam ve evim var. Sizin Brookhaven'de en sevdiğiniz araba ve ev hangisi? Yorumlara yazın. Benimkisi tabii ki de kırmızı Ferrari. Hem çok hızlı hem çok havalı. Tam benlik. Her neyse şimdi annemin yanına gideyim bakalım ne yapıyor. Günaydın anneciğim. Mis gibi yumurtalı ekmek kokuyor.
Günaydın Hayriciğim. Tabii ki de en sevdiğin anne eli değmiş yumurtalı ekmeğini hazırladım. Bugün çok heyecanlı ve mutlu görünüyorsun. Bir şey mi oldu?
Evet anneciğim, bugün gerçekten çok heyecanlıyım. Hatta yerimde bile duramıyorum. Çünkü bugün dev doğa dostu robotum Hayrimatör'ü tamamlayacağım ve mahalleye getireceğim.
Vay be Hayri, bu çok havalı. İnsanlık için, küçük dünya için çok büyük bir iş başarıyorsun. Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Çok teşekkür ederim anneciğim. Sofrayı kurmanda sana yardım edeyim. Bir an önce yumurtalı ekmeğimi yemek istiyorum.
Madem sofrayı hazırlamamda yardımcı oluyorsun, o zaman sana taptaze portakallardan sıkılmış bir portakal suyu yapayım Hayriciğim.
Ne? Portakal suyu mu dedin? Sofra hazır anneciğim.
Yavaş oğlum yavaş. Portakal suyunu duyunca süper güçlerinle sofrayı kurdun. Hadi çabuk soğutmadan ye.
Ellerine sağlık anneciğim. Gerçekten çok güzel olmuş. Her kahvaltıda hayatımda yediğim en iyi kahvaltıyı hazırlıyorsun.
Afiyet olsun oğlum. Sabah sabah güzel iltifatların için çok teşekkür ederim. Anne eli değen her yemek çok güzel olur. Arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz anne yemeği ne, yorumlara yazın. Ben Hayri'nin annesi olarak en çok sarmayı seviyorum. Bence Hayri de en çok sarmayı seviyor.
Tabii ki de en çok sarmayı seviyorum anneciğim. Akşama sarma olsa da yesek çok canımı çektirdin anneciğim. Hadi ben kaçtım, daha hayrimatör için çok işim var, çok. Hayrimatör'ün yanına gelince daha da heyecanlandım. Gerçekten Hayrimatör'ü bugün çalıştırmayı başarabilecek miyim? Eğer çalıştırabilirsem dünyamız, mahallemiz artık çok daha temiz olacak. İlk denemeye başlıyorum. Hadi hayrimatör. Hadi dev doğa dostu robotum. Bunu yapabilirsin. Sana inanıyorum. Neden olmadı? Hayrimatör neden çalışmıyor? Her şeyi planlayarak hazırladım. Nasıl işe yaramaz? Bugün için çok beklemiştim. Gerçekten çok üzgünüm. Hayrimatörü çalıştırmak için kurduğum o büyük hayalleri sanırım ertelemem gerekiyor. Ama seni çalıştırmayı başaracağım hayrimatör. Buna inanıyorum. Başaracağım ve seni canlandıracağım.
Hayri, sen neden dışarıdasın? Hayrimatörü tamamlamayacak mıydın?
Çok üzgünüm Kamil, çok. Her şeyi planlamıştım ama hayrimatörü çalıştırmayı başaramadım.
Üzülme Hayri. Tekrardan deneriz. Belki gözünden kaçırdığın ufak bir hata vardır. Sen hayrimatör için çok uğraştın. Biz Rafadan Tayfayız. Her şeyin üstesinden geliriz. Sıkma canını.
Öyle mi dersin Kamil? Belki de gözümden kaçırdığım ufak bir hata var. Ya da hayrimatörü tek başıma çalıştıramayacağım Kamil. Benim sizin yardımınıza ihtiyacım var. Ne yaparsam yapayım hayrimatörü tek başıma çalıştıramıyorum.
Merak etme Hayri.
Biz Rafadan tayfayız, her zaman birbirimize yardım ederiz. Tabii ki de seni yalnız bırakmayacağız ve hayrimatörü çalıştıracağız. Ben şimdi eve gidip Akın'ı arayacağım ve ondan yardım etmesini isteyeceğim. Hadi sen de eve git ve biraz dinlen, çok yorgun görünüyorsun.
Teşekkür ederim Kamil. Umarım Akın Hayrimatör'e yardım eder.
Oğlum neden mutsuzsun? Yoksa hayrimatörü çalıştıramadın mı?
Maalesef anne, çalıştıramadım. Gerçekten çok üzgünüm. Biraz dinlenmek ve uyumak istiyorum.
Tamam anneciğim, odana çık ve biraz dinlen. Belli ki bugün çok yorulmuşsun, akşama sarma yapayım da keyfin yerine gelsin.
Hayrimatör çalışmadan keyfimin yerine geleceğini sanmıyorum anne. Gecemi gündüzüme kattığım hayrimatörüm sanırım başarısız olacak. Biraz uyuduktan sonra Kamil'i arayıp son kez deneyeceğim. Tek hayalim hayrimatörü çalıştırmak. Umarım bunu başarabilirim.
Bugün Hayri için gerçekten çok üzüldüm. Şimdi Akın'ı arayıp ondan yardım isteyeceğim. Umarım yardım eder.
Efendim Kamil abi, sabah sabah bir şey mi oldu?
Evet Akın, Hayri çok üzgün, hayrimatörü onca denemeye rağmen çalıştıramadı. Senden hayrimatörü çalıştırman için yardım istiyoruz, bize yardım eder misin?
Tabii ki yardım ederim Kamil abi. Ben şimdi hayrimatör için bir göz tasarlayacağım ve eğer her şeyi doğru yaparsam o gözü hayrimatöre taktığınızda hayrimatör çalışacak.
Yaşa be Akın, senden haber bekliyorum, geç kalma sakın.
Oha! Sabah olmuş. Üzüntüden tüm gün uyumuşum. Acaba Akın hayrimatör için bir fikir buldu mu? Hemen Kamil'i arayayım. Alo Kamil, günaydın. Akın hayrimatör için bize yardım edecek mi?
Günaydın Hayriciğim, sana kötü bir haberim var. Maalesef hayrimatör çalışamayacak. Şaka şaka. Akın hayrimatör için bir göz tasarladı ve eğer onu takarsak hayrimatörün çalışacağını söyledi.
Kamil, gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Akın'dan gözü alıp hayrimatörün oraya gel. Hayrimatörü çalıştırmak için sabırsızlanıyorum.
Tamam Hayri, geliyorum. Çok beklettim mi Hayri? Kahvaltı yaptım öyle geldim.
Ben hayrimatör için gece gündüz beklemişim Kamil. Seni 10 dakika beklesem ne olacak? Hadi ver bakalım bana şu gözü. Artık hayrimatörün canlanma zamanı.
Al hadi dene bakalım, umarım çalışır.
Hadi hayrimatörüm, hadi dev doğa dostu robotum. Gözünü taktığımda çalış. Neden çalışmadı? Kamil, nerede hata yapıyoruz? Artık hayrimatörü asla tamamlayamayacağım. Çok üzgünüm, çok. Merhaba efendim, ben Hayrimatör. İnanamıyorum. Hayrimatör sonunda çalıştı. Bugün hava 9 derece ve günlerden pazartesi efendim. Sonunda hayalimi gerçekleştirdim. Hepinize çok teşekkür ederim Kamil. Akın ve Mert Hayrimatör'ün çalıştığını göremese de mahalleyi temizlerken görecekler. Çok mutluyum, çok.
Tebrik ederim Hayri. Seninle hepimiz gurur duyuyoruz.
Bu hepimizin başarısı Kamil. Ben de sizinle gurur duyuyorum. Hayrimatör ne güzel de temizliyor öyle. Artık doğamız tertemiz olacak. Canım robotum Hayrimatörüm benim.
Sonunda başardın oğlum. Seninle gurur duyuyorum.
Çok teşekkür ederim anneciğim. Rafadan Tayfa olmasa Hayrimatör'ü asla tamamlayamayacaktım. O yüzden Kamil'i, Akın'ı ve Mert'i akşam yemeğine davet ettim. Onlar iyi ki benim arkadaşlarım. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.